Meltem Hanım, ne oldu size?
Sorma Emine, boş ver.
Yoksa, yoksa dünürler kabul etmedi mi? Yoksa Haluk Bey'le kavga mı ettiniz?
Sen bana bir bardak su getirir misin?
Tabii.
Ha yani böyle bir şey nasıl olur? Ben anlamıyorum. Aklım almıyor.
Ya Meltem Hanım, korkutmayın beni ya. Lütfen söyler misiniz ne olduğunu? Ya hadi ama Meltem Hanım ya.
Emine, heh. Ben bu tatilde tam beş kilo almışım. Ha yani ben tatilden önce bir sürü sipariş verdim, elbise aldım. Onları deniyorum, arkası bu kadar açık kalıyor. Hiçbiri kapanmıyor.
Ya Meltem Hanımcığım ne olacak? Yani siz şey yaparsınız, verirsiniz o beş kiloyu. Ne olacak ki yani?
Vereceğim zaten. Böyle olmaz. Bak hazırım, spora gideceğim biraz. Vereceğim. Sen akşama da bana böyle bir diyet yemekleri hazırla, tamam mı?
Tabii.
Sebzeler yağsız, tuzsuz filan.
Tabii tabii yaparım, merak etmeyin.
Ee, ama Emre gelecek. Ee, o yüzden böyle sen Emre ile Haluk'a ayrıca güzelce yemeklerini hazırla. Bana sadece haşlanmış sebze.
Yok.
O kadar.
Tamam. Havuç için yaparım ben güzel. Onun sevdiği şeylerden.
Emine! Emine!
Efendim Meltem Hanım.
Heh, ben çıkıyorum.
Ha, sizin için e, buharda böyle kabak pişiriyorum.
Tamam, süper. Kabak ödem de atar. Harika. Tamam. Şimdi Sultan Hanım arıyor.
Aa, ne diyecekler bakalım.
Merhaba Sultan Hanım, buyurun. Ha, öyle mi? Oldu o zaman. Tamam. Peki. Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ ol. Saygı bizden. Sağ olun.
Ne dedi?
Kararlarını akşam bildireceklermiş.
Tanışma yemeğini böyle bildiriyorlarsa acaba isteme için nasıl bir prosedür işleyecek?
Vallahi hiç bilmiyorum Emine. Beraber yaşayacağız, göreceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.